Merhaba arkadaşlar. Bugün videomuzda Minecraft Error dört yüz yirmi iki oynuyoruz. Play'e tıklıyorum. Yeni World. Error dört yüz yirmi iki oynuyoruz arkadaşlar. Ya Minecraft'ın değişik bir e, error vermiş sürümü. Ya iyi iyi olmuyor ya. İyi yazıyorum, bu oluyor. Bulamadım. Arkadaşlar bu Error dört yüz yirmi iki Minecraft'ın değişik şey. Bir değişik. Yani Error dört yüz yirmi iki Minecraft'ın modu de, mod olarak yapılmış. Bilmiyorum. Arkadaşlar şurada da yazıyor işte R, R dört iki iki yazıyor. Hadi çıkalım. Alt tarafta alt taraf değişik arkadaşlar. Son sonra da eşyalarımızın ismi değişik oluyor. İsmi değişik oluyor. Şimdi ağaç toplamaya gidiyoruz. Ağaç toplayalım. Arkadaşlar bakın ismi değişti. Böyle langıdı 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 diye değişiyor işte. Arkadaşlar envanteri şuraya basıyoruz. Aa, kafam gitti. Değişik. İsmi değişik. Evet.
Buradan böyle alıyoruz. Hepsini böyle alıyoruz. İyi otuz iki tane oldu arkadaşlar. Minecraft Error şeyinde. İsmi hep böyle, anlamadım ben. Ve bunların ismi aynı. Ay bunların ismi ne olmuş? Tek şu. Arkadaşlar böyle yapıyoruz. Sonradan böyle yapıyoruz. Bilmiyorum ne yapıyorsun. Crafting table içinde crafting table yapılıyor mu? Yapılmaz kesinlikle. Ondan sonra böyle yapıyoruz. Böyle, böyle, böyle. Ondan sonra kazma yaptık. Arkadaşlar kazmamız hayırlı olsun. Minecraft'ın error bilmem ne. A. Anlamadım yani. Değişik. Çok değişik. Hmm, arkadaşlar şimdi bunu bir balta yapalım. Balta böyle değil mi? Balta. Heh, balta böyleymiş ya. Unuttum. İsmi hep değişmiyor. Sekiz tane lazım olur. Bir de şey yapalım. Kazma kürek. Arkadaşlar değişir artık. Vallahi elimdeki her şey demeyeyim de. Bu, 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 bu. Demeyeyim. Arkadaşlar bu videomuz iyiyse abone olup like atmayı unutmayın. Bu videoların daha çok gelmesi için like atarak belirtebilirsiniz. Haydi güle güle like atmayı unutmayın.